Duaların kabul olunması için nelere dikkat edilmelidir? Dua, kişinin istek ve ihtiyaçlarını Yüce Allah'a arz ettiği bir ibadettir. Yapılan duaların kabul edilmesi için şu hususlara riayet edilmesi istenmiştir. Duadan önce tövbe ve istiğfar edilmelidir. Duaya Allah'a hamd, Hazreti Peygamber Efendimiz'e salatü selam ile başlamak, yine salatü selam ve Allah'a hamd ile bitirilmelidir. Dua içten, tevazu ile yalvararak yapılmalıdır. Israrla dua edilmelidir. Bir müminin ettiği duanın kabul edilmesi hususunda aceleci olmamalıdır. Dua ederken zaman seçimine de dikkat edilmelidir. İslam dinine göre dua için özel bir zaman ve mekan tahsis edilmiş değildir. Her yerde, her zaman dua edilebilir. Bununla birlikte Ramazan gecelerinde, Arafat vakfesinde, gece vakitlerinde, ezan okundu ve kâmet getirildiği sıralarda, farz namazların sonunda yapılan duaların kabul edileceği hadisi şeriflerde beyan edilmiştir.